Midyat Seyyidoğlu Turizm 1997 yılında kurulmuştur. 24 yıldır hizmet vermekteyiz. Bölgede en iyi araçlarla en iyi hizmeti vermek için her türlü gayreti sarf ediyoruz. Araçlarımızın hepsi görmüş olduğunuz gibi kendi zaten özel tasarım araçlarımız. Özel olarak yaptırmaktayız. Hepsi 2+1 araç olarak hizmet vermektedir. Şu anda günlük olarak 7 servisimiz bulunmaktadır. Türkiye'nin hemen 3'te 1'ine hizmet vermekteyiz. Karadeniz hariç bölgeler. Orası da inşallah projelerimiz arasında yer almaktadır. Şu an için Hatay, Mersin, İzmir, İstanbul, Antalya, Bursa olarak hizmet vermekteyiz. İnşallah Haziran'dan itibaren de Diyarbakır, Elazığ, Malatya ve Kızıltepe kalkışlı Van güzergahını düşünmekteyiz. Yani o da projelerin arasında yer almaktadır. Araçlarımızın hepsi 2014 model ve üstü olarak yer almaktadır. Sıfır olan araçlarımız var. Bir ay içinde 3 araç teslim aldık sıfır modeller. O şekilde 2+1 olarak hizmet vermekteyiz. Yani araçlarımız hepsi yeni zaten. Yolcularımıza da en iyi hizmeti sunabilmek için gayret sarf ediyoruz bu şekilde. En iyi kaptanları tercih etmekteyiz. Bu şekilde yolcuların güvenli bir şekilde seyahat edebilmesi için gereken gayreti sarf ediyoruz bu şekilde.